Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Dayanıklılık.
Hı? Hı? Aa, ah. Ah. Oh. Oh. Ah, ah. Aa, neler oluyor? İnanamıyorum. <laughs> Galiba hiçbir spor bana göre değil. Oh. Oh. Ne oluyor? Yangın mı çıktı?
Korkacak bir şey yok. Bakıyorum da yine neşe saçıyorsun.
Bakıyorum da yine hazır ve erkencisin. Bu ses ne böyle?
Branş sireni.
Hı? Hı, aa.
Branş sireni bazı öğrencilerin branşları belli olduğunda çalar. Sireni duyunca alanda toplanırız. Akif Hoca da isimleri anons eder.
Öyle mi? Benimki de belli olmuş mudur?
Akif Hoca bir süredir seni izliyor.
Olabilir yani.
Tabii ama hiç belli olmuyor. Kimilerinin erken, kimilerinin geç açıklanıyor.
Aa.
Acaba kimlerin branşlarını açıklayacak?
Akif Hoca geliyor bak.
Açıklayacak acaba?
İşte geldi.
Geliyor bak. İşte.
Çok merak
Merak ediyorum. Tamam, sessiz ol, sessiz ol.
Yine heyecan dorukta.
Kalbim duracak neredeyse.
Gelmeyen var mı?
Hiç bilmiyorum.
Kimlerin branşı belli oldu acaba?
Umarım Ali güreşe seçilir.
Yeni öğrenciler olabilir.
Aa.
Senin kadar ben de merak ediyorum.
Hoca anlatıyor.
<coughs> Evet. Bugün iki öğrencimizin daha branşı belli oldu. Bundan sonra hayatına bir tenisçi olarak devam edecek sporcumuz.
Sana rakip geliyor. Hazır ol.
Esas bana rakip olacak kişi hazır olsun.
Bahar Yılmaz.
Ben her zaman hazırım İbrahim.
Ben bundan normalde de korkuyorum zaten.
Ve okçuluk alanına seçilen sporcumuzsa Fatma Demir.
Oo, harika.
İşte bu. Evet.
Of, bugün de branşsız kaldım.
Ho ho! Hey! Sana diyoruz. Ho ho!
Ah, dalmışım. Ne diyordunuz?
Diyorum ki bence senin branşın tekvando olacak.
Okçu da olabilir.
Tenisçi olamaz.
Demek benden tenisçi olmaz. Görelim bakalım.
Ne dersin, yapabilecek mi acaba?
Ha? Ha.
Ha? Aa.
<laughs> Ne oldu? Şaşırdınız sanki. Federer gibiyim, öyle değil mi? Ah! Oh! Oh! Ay.
Aslında hiç fena görünmüyor.
Akif Hoca Ali'ye nasıl branş seçecek ki? Çok dayanıksız görünüyor.
Bence öyle değil.
Dayanıksız. İstersen bunu ispatlayabilirim. Hazır Akif Hoca da sahayı izliyorken...
Ay, ay, oh.
Yine çok çalışıyorsun Ali.
Biz de yapıyoruz bir şeyler.
Bir teklifimiz var. Her branş için dayanıklılık önemli biliyorsunuz.
Hep birlikte dayanıklılığımızı artıracak antrenmanlar yapalım diyoruz.
Olur.
Hem biraz eğleniriz.
İşte bunda size geçit vermeyeceğim. <laughs>
Birinci belli. İkinci kim? <laughs>
3, 2, 1, başla!
Hey! Herkes bir gün kazanabilir.
Aa. <laughs> Tamam, tamam.
Şimdi de kollarımızı test edelim. Bunun adı maymunluk. En uzun süre asılı kalan kazanır.
Ay. Tüh be, elim kaydı.
Ben Hasan ve Ali'yi ayıp olmasın diye bıraktım.
Bu inanılmaz. Maymunluk bile şokta.
İyi dayandın.
Sen de öyle.
Peki plank duruşunda da bu kadar iyi misiniz?
Heyecanlı bir rekabet olacağına şüphe yok sayın seyirciler.
Bu göründüğünden daha zormuş.
Merve ile Bahar dayanamadılar. Yusuf'tan hüzünlü bir veda. Çoğu gitti, azı kaldı. Büyük bir azimle acıya dayanmaya devam ediyorlardı.
Gerçekten iyi dayandılar.
Bu saatten sonra üçü de gönüllerin şampiyonu. Tüm yarışmacılara alkış istiyorum. Bitti. Kazanan Ali oldu. Ali dayandı, şampiyonluk geldi.
<laughs> Bu işi sevmeye başladım.
Ali, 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 Ali.
Çocuğa dayanıklı değil derken ikimiz de yenildik. Nasıl oldu anlamadım.
Her koşulda bir şekilde sıyrılıyor. Bu durum canımı sıkmaya başladı.
Ne yapacaksın?
Yarışlara kısa bir süreliğine ara vereceğiz.
Onun yerine ne yapacaksın?
Akif Hoca'nın gözünden düşmesini sağlayacağım. Akif Hoca en çok neye önem verir?
Hı? Düdüğüne.
Ne düdüğü? Bize sürekli öğüt verdiği konudan söz ediyorum.
Çalış. Daha çok çalış. Disiplinli çalış.
Aynen öyle. Biz de Ali'nin disiplinsiz görünmesini sağlayacağız. Bak şimdi beni iyi dinle. Hatırlıyor musun? Bundan öncekinde ne yapmıştık?
İşte o zaman yapacak hamlesi kalmaz.
Evet, işte o zaman köşeye sıkışacak.
Çok zekice.